Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin Akyıldız. Sizlere bu videoda PowerStudio SCADA'nın hangi kısımlardan oluştuğunu göstereceğim. Üç kısımdan oluşuyor. Öncelikle editör. Her bölge, her bölümde farklı konularla alakalı bir şeyler yapabiliyoruz. Engine kısmımız var. Ve client, müşteri kısmımız var. Şu şekilde ekranda geliyor zaten. Editörde biz bir şeyleri üretebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz, içeri veya dışarı aktarabiliyoruz. Engine komünikasyon iletişimi sağlıyor, kayıt altına alınması, alınmasını sağlıyor ve data linkini mümkün kılıyor. Client ise tüm düzenlemeler yapıldıktan sonra en çok kullanılacak olan ekran. Bu da görüntüleme ekranı anlayacağınız şekilde. Buradan ekranları ve raporları görebiliyoruz. Gerçek zamanlı değerleri okuyabiliyoruz. İstediğimiz kısmın hani herhangi bir şeyin grafiğini oluşturabiliyoruz ve cihazların durumunu görebiliyoruz. Burada çeşitli ekranlar oluşturulmuş gördüğünüz üzere. Mesela burada satışlar, mühendislik, ışıklandırma, iklimlendirme. Burada mesela elektrikli cihazlar için bile bir kısım ayrılmış. Burada bir grafik oluşturulmuş olduğunu görüyoruz. Sonrasında buna benzer bir şey ben kendi uygulamamda da yaptım. Bir rapor çıkarılmış burada da bunları görebiliyoruz.